Şimdi oyuncumuz Caner'in sunumuyla gerçekleşecek dünyanın en ilginç ve tabii ki en uyduruk bilgi yarışması Para Atmaca'nın stüdyosuna gidiyoruz. Şimdi şöyle oldu, Hasan Bey oyuncu ajansından yarışmaya seyirci olarak çağrıldı ve son dakikada asıl yarışmacının gelemediği söylendi. Kendisinden de yarışmacı olması rica edildi. Dolayısıyla Hasan Bey kendini masum bir bilgi yarışmasında zannediyor. Bir tarafta adalet ve eşitliğin savunucusu, hazır cevap yarışmacımız Hasan Bey, diğer tarafta Kızma Kazan ekibinin güzeller güzeli üyesi Soley. Hain sunucu Caner hiç çekinmeden Soley'in tarafını tutunca olanlar oluyor. Bakalım Hasan Bey Caner'in yaptıkları karşısında kızmayıp kazanabilecek mi?
Birazdan para atmaca yarışmasına yarışmacı olarak gelen Hasan Bey'i kızdırmaya çalışacağız. Bakalım kızmayıp kazanacak mı? Kızma Kazan başlıyor. Türkiye'nin en çok para dağıtan yarışması Para Atmaca'ya hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün stüdyomuzda iki konuğumuz var. Önce onları tanıyalım. İsminiz?
Hasan Pek.
Hasan Pek. Sizin isminiz?
Soley Akça.
Evet, Soley bizim ekibimizden ve az sonra Hasan Bey'in başına gelecek bütün felaketlerden haberdar. Kısacası Hasan Bey bir sıfır mağlup başlıyor para atmacaya.
Çok güzel bir isim. Nedir anlamı?
Teşekkür ederim. Güneş demek Fransızca'da.
Fransızca.
Hı hı.
Fransa ile bir bağlantınız mı var?
Yok, hayır.
Anladım.
İzmirliyim.
Sizin neydi isminiz?
Hasan.
Hasan. Anlamı? Neyse. Bildiğimiz bir isim zaten.
Anlamını bildiğimiz.
Ee, okey. O zaman kısaca yarışmayı anlatayım. Önümde tam seksen bin lira var.
Evet.
Ee, bu yarışma yalnızca bir bilgi yarışması değil, aynı zamanda reflekslerinizi de ölçen bir yarışma. Ben size soru soracağım. Soruları bilirseniz bu paraları size atacağım. Zaten adımız da para atmaca. Bu parayı tutarsanız bu para sizin. Bu on bin lira. Bunlar da beş bin lira. Bu kadar basit formatımız. Var mı anlamadığımız bir şey?
Yok.
Hasan Bey anlamadığı bir şey olmadığını düşünüyor ve çok sakin görünüyor. Fakat önündeki düğme her an sorun çıkarabilir ve bu Hasan Bey'i üzebilir.
Soyad bilmece etabına hoş geldiniz. Ee, bu etabımızda beş tane sorumuz var. Bu beş tane soruya en fazla doğru cevap veren yarışmacımız e, parayı tutma hakkı kazanacak. İlk soruyla başlıyorum. Düğmelerinizi çevirerek yakıyorsunuz. Önce düğmesini çeviren bana cevap veriyor.
Elim, elimizi böyle tutabiliyor muyuz?
Eliniz orada durabilir.
Tamam.
Sizin de Soley Hanım. Güzel ellerinizle orada tutabilirsiniz. Ee, evet. Kimin ışığı yanarsa ona söz hakkı vereceğim.
Tamam.
Soruyorum. Şaban karakteriyle tanınan, ismi Kemal olan komedyenimiz. Buyurun.
Kemal Sunal.
Doğru. Bravo. İkinci soru. İsmi Zeki olan rahmetli Türk sanat musikisi yorumcusu, sanat güneşi olarak da bilinen, Bodrum'a olan aşkıyla tanınan sanatçımız.
Siz bastınız.
Hmm, Zeki, <clears throat> Türk sanat müziği mi dediniz?
Evet.
Zeki, Zeki Müren.
Doğru. Bir sonraki sorumuza geçiyorum. Kapatalım. Tamam. Ee, soruyorum. İsmi Bülent olan, Karaoğlan lakaplı, bin dokuz yüz yirmi beş doğumlu gazeteci, siyaset... Evet. Buyurun siz de.
Ben siyaset, Ece, Ece,
Ben daha önce mi bastım gibime geldi?
Ee, önce bastığınız yanardı ışık. Önce basmadınız.
Ben ondan daha önce hareket ettim hocam.
Yok. İşte yani biraz sizin eliniz e, yavaş herhalde.
Buton mağduru Hasan Bey inatla ışığın yanıp yanmadığını kontrol ederken kibarlığından bir an olsun ödün vermediği için bizden ilk ödülünü alıyor.
Evet. E, bir sorumuz daha geliyor. E, Kıvanç Ön isimli. E, buyurun.
Kıvanç Ön isimli.
Bir oyuncumuz belki bilirsiniz.
Kıvanç Tatlıtuğ o zaman.
Doğru. Şey, devam edeceğiz. Sizin şu an şu anda yanıyor, yanıyor, sönüyor.
Yanıyor mu?
Biraz daha, evet. Evet, e, bu turumuz sona eriyor. E, şimdi atıyorum. Tutarsanız bu on bin lira sizin. Tuttunuz. on bin lira sizin. Evet.
Ya Hasan Bey bozuk buton yüzünden kaybettiği paraya bakarak iç geçirirken sinirlerine hakim olarak bizden iki yüz elli lira kazanıyor.
Para atmacada heceleme turundayız. Şimdi yarışmacılarımıza birer kelime vereceğiz ve onlardan o kelimeleri hecelemelerini isteyeceğiz. En iyi heceleyen kazansın diyelim. Evet, sizin kelimeniz geliyor. Sevgi.
Sevgi. İki hece.
İki hece. Bravo. Tutarsanız on bin lira sizin. Tuttunuz. Siz de. Tentür diyot.
Tentür diyot.
Maalesef tentür diyot olacaktı. Dü değil, diyot olacaktı. Sizle devam ediyoruz. Ee, ikinci sorumuz. Hoş.
Hoş.
Kaç kelime? Kaç hece?
Bir.
Bir. Doğru. Bu sefer beş binlik atıyorum. Kolay bir soru geldi.
Teşekkür ederim.
Yakaladınız. yirmi beş bin liranız oldu önünüzde. Bu kadar kolay bizim yarışmamızda kazanmak. Evet. Sizin kelimeniz geliyor. Konseptüalizm.
Konseptualizm.
Bir daha alayım.
Konseptualizm.
P olması gerekiyordu arada. Konseptüalizm dediniz siz.
Ben ne, ben ne dedim?
Siz konseptüalizm dediniz. Konseptüalizm. Bizde konseptüalizm. P. Maalesef veremiyoruz. Sizin sorunuzla devam ediyorum. Aşk.
Aşk.
Kaç hece?
Bir hece.
Bir hece, doğru. on bin lira geliyor.
Hop. Güzel.
Aa! Havada uçuşan paralar hep Soleil'in kucağına düşerken haksızlığa uğradığını düşünen Hasan Bey kahroluyor. Ama her şeye rağmen sessizliğini koruduğu için bizden beş yüz lirayı kapıyor.
Devam ediyorum sorunuzla. Fantazmagorya.
Allah aşkına bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Neden hanımefendiye küçük kelimeler geliyor da bana uzun uzun kelimeler geliyor? Ben bunu anlamadım ki. Şan, şansımdan mı yoksa öyle mi denk geliyor bu?
Yani bizim kelimelerimiz bilgisayar seçiyor. Benim önümde kelimeler var.
Tamam da hep hanımefendiye küçük kelimeler gelip bana uzun kelimeler gelmesi bu bir tesadüf herhalde.
Yani tesadüf, tesadüf, şans. Hayatta şans çok önemli.
Pek biraz şans gibime gelmiyor ama.
Hayatta şansın önemini şu anda sorgulamadığınız kadar çok sorguladınız herhalde Hasan Beyciğim. Ama tam bir beyefendi olduğunuz için de an itibariyle bin lira kazandınız.
Devam ediyoruz. Sorunuz geliyor. Propaganda.
Propaganda.
Çok doğru. Buyurun. Yakaladı. Kaç oldu? kırk beş bin lira. Sizin sorunuz geliyor. Öpücük.
Öpücük.
Doğru. Yakalayamadınız.
E elbet yakalayamam beyefendi. Hanımefendiye böyle atarsın, bana da böyle atarsan yakalanır mı bu? Ama adaletsizlik. Olur mu ama?
Beyefendi.
Hakikaten adaletsizlik. Şimdi bakın hanımefendiye böyle atıyorsunuz. Bakın Allah aşkına. Böyle atıyorsunuz, hanımefendi yakalıyor. Bana da böyle atıyorsunuz. Yani sizce adaletliyse ben kabul. Böyle atmayla tutun bana siz.
Yani bey...
Ama olur mu? Böyle adaletsizlik olur mu ama? Hep baştan belli adaletsizlik var beyefendi.
Ne konuda var beyefendi? Burada sorularımızı bilgisayar hazırlıyor ve ben size bunları rastgele soruyorum.
Ama hanımefendi üç kelime, bana on üç kelime. Hanımefendiye böyle atmak, bana kaldırıp atmak. Ben kaleci değilim ki oraya çıkamam ki ben.
Ama belki de biraz daha uzun boylu olsanız o zaman diyecektiniz ki aşağıdan attığınızda ben zor tutuyorum.
Niye hanımefendi benden kısa mıydı? Kaldırıp elini attığımız zaman. Siz adaletli olmak zorundasınız bakın.
Tabii ki, tabii ki beyefendi, tabii ki.
Ama benim gördüğüm kadarıyla, benim gördüğüm kadarıyla şu ana kadar şurada hiçbir adalet kokmuyor.
Biz oluyoruz.
Bir kere koksun, vallahi billahi ben senden bin defa özür dileyeceğim.
Aynı soruyla devam ediyorum. Uygun mudur?
Tamam.
E Hasan Bey artık haklı olarak eteğindeki taşları döktü. Hasan Bey adaletin ağasının bile olmadığı stüdyomuzu terk etmeyerek bizden tam bin beş yüz lira kazanıyor.
Önce sizin sorunuzu sordum, sizinkiyle devam ediyorum. Evet, isminiz neydi pardon?
Hasan.
Hasan. Hasan Bey'in sorusuyla devam ediyoruz. Ee, öpücük.
Öpücük.
Heceleyelim.
Öpücük.
Doğru.
Yani bu sefer de yavaş attım. Tutabileceğiniz gibi attım.
Bakın. Hanımefendiye şuraya şöyle atarsanız beni şuraya ben... Burada mı?
Beyefendi şöyle yapabilirsiniz.
Bakın.
Şöyle yapabilirsiniz.
Bakın bakın. Siz tutun bunu.
Bir daha atın.
Siz tutun.
Tamam.
Peki. Siz tutun. Kabul ediyorum ben.
Tamam.
Tamam oradasınız. Oraya geçin. Masanın arkasına geçin.
Ama çok yavaş attınız.
Sen ne attın?
Ben böyle atmadım.
Ben kabul etmiyorum.
Caner ve Hasan Bey arasında ipler kopma noktasına geliyor. Bakalım Hasan Bey sakinleşecek mi yoksa kızıp yarışmamıza veda mı edecek?
Sizi finale bırakıyoruz.
Tamam.
Hasan Bey final oyununu oynamayı bir mucize sonucu kabul ederek bizden tamı tamına iki bin lira kazanıyor.
Evet, Hasan Bey çok iyi yarıştı ve bizimle final hakkını kazandı. Ee, birazdan onunla finale devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Evet, e, Hasan Bey finale kaldığı için Soley Hanım'ı maalesef uğurlamak zorundayız. Ama belki başka bir bölümde tekrar yarışabiliriz. Ee, sizi uğurluyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Tekrar gelin mutlaka. Ee, evet. Güzel. Ee, yarışmaya devam ediyoruz sizinle final için.
Evet.
Bu turumuz işitsel. Ee, size bazı hayvan sesleri verilecek ve doğru tahmin ederseniz yine size para atılacak. Tuttuğunuz takdirde belki buradan zengin ayrılma şansınız var. Ee, sorularımız geliyor. Sesleri ben canlandıracağım size. Oyuncuyum ben. Yani dolayısıyla çok gerçekçi olacaktır. İlk sorumuz geliyor.
Horoz sesi.
Maalesef karaca olacaktı. Benzer sesler köylerde de karıştırılır. Yani sabah uyandığınızda falan karacayı horoz zannedebilirsiniz. Ee, devam ediyorum bir sonrakiyle.
Aslan.
Maalesef. Bir ipucu vereyim. Bal yer.
Ayı.
Ayı da bal yer ama bu panda. Panda da bal yer.
Panda da ayı, panda ayısı sonra.
Panda ayı kabul ediyor muyuz arkadaşlar?
Tabii.
Panda ayı cevabını.
Panda ayısı. Pan, pa, panda ayısı.
Panda bir ayı türü olabilir.
Panda ayı zaten ayının bir türü panda.
Ee, tamam peki kabul ediyoruz. Bunu yakalarsınız o zaman.
İnşallah.
İnşallah. Güzel. Bir sonraki soruya geçiyorum.
Leylek olamaz.
Son bir tahmin hakkı. Üç, iki, bir. Süreyi geçtiğiniz için o biraz önce yakaladığınız parayı da almak zorundayız.
Ya Hasan abicim benim ya. Kıyamam ben sana. Neliklerle kazandığın parayı da kaybedince haklı olarak perişan oldun. Ama Caner'e bağırıp çağırmayarak bizden iki bin beş yüz lirayı kazandın bile.
Son sorumuza geçiyoruz. Soruyorum.
Bu inek sesi. Boğa.
İnek mi dediniz?
İnek veya boğa. İkincisinde sesi aynı çıkar. Boğa çıkar.
İnek değil maalesef, öküz olacak.
Boğa. Öküz boğa aynıdır.
Öküz boğa aynı değil.
Aynıdır.
Yani burada öküz fotoğrafı var.
Bak inek, inek yazıyor.
İnek yazmıyor. Orada arkadaşlar yanlış yazmış. Ben onu düzelttim şimdi, öküz yaptım.
Olmaz ki. Karalamışsınız ama inek yazıyor.
Karalamadım. Yani karaladım ama arkadaşlar yanlış yazmışlar.
Olmaz ki. Ya, yazı inek.
Tamam, o zaman şöyle bir şey yapalım. Söz verdiğim gibi size ikisini de attım, ikisini de tutamadınız. Kızdınız mı?
Tabii ki kızacağım beyefendi. Yaptığımız doğru bir şeyse ben kızmayayım o zaman.
Bir so-
Eğer siz doğru yaptım deyin, ben kızmamış olacağım. Ben sizden on kere özür dileyeceğim. Siz
ben doğru yaptığımı düşünüyorum ama eğer düşünüyorum, ben görüntüleri izleyeceğim.
düşünüyorsunuz. Düş, vicdana, vicdanında, vicdanında bunu düşünüyor musun?
Ben adaletli bir şekilde yarışmayı istiyorum.
Ben kabul etmiyorum.
Peki bir sonraki tura geçmek istiyor musunuz?
Hayır efendim, ben böyle kabul etmiyorum. Böyle kabul, böyle kabul edecek bir şey değil yani.
Bir sonraki tura geçmeyi kabul etmiyor musunuz?
Etmiyorum tabii. Niye edecekmişim ki?
<laughs> Abi, sana biz şaka yaptık.
Bana.
Şaka programı.
Peki, teşekkür ediyorum. Olabilir.
Sarılalım.
Peki.
Kızdın mı abi?
Estağfurullah.
Evet abi bitti. Kızdın mı? Bir ara çok kızdım.
Ee, bir ara kızdım tabii ki, haksızlığa uğrayan her insan kızar yani. Haksızlığa uğradığımı bildiğim için e, tabii ki kızacağım.
Ne düşündün peki?
Ne düşündüm, niye haksızlık oluyor diye. Keşke bu dünyada hiç kimseye haksızlık olmasa diye düşündüm.
Evet, güzel düşünmüşsün abi.